Merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir oyun oynuyoruz arkadaşlar.
Supreme Duelist Stickman. Merhaba arkadaşlar. Oyunumuza karşılıklı iki kişili diyaloğu yapacağız.
Evet arkadaşlar, tek kişi de oynayabilirsiniz. Biz bugün arkadaşımla girdik oyuna. Evet, e, sen istediğin şeyi seç buradan. Şuradan şuradan. Buradan rengini değiştirebiliyorsun. Buradan diğer renkler var.
Ben rengimi bu koyu mavi yapıp silahımı da bunu alacağım.
Ben Evet arkadaşlar, en güçlü siyah şey var. Bu, onu en güçlü şey var.
Tamam, bunu aldım. Hadi bal.
Ben onu biliyorum. Bilmiyor. Bi, bilmiyor arkadaşım.
Tamam, ben balta aldım.
Ben ben bunu aldım.
Tamam, hadi düelloya başlayalım.
Başlayalım. Dur ben şimdi buradan şapkalarımızı da değiştiriyoruz arkadaşlar. Ben Batman şapkası istiyorum. Oradan değil ha. Biraz daha git. O kapalı, o kapalı. Aa, bunlar açık.
Tamam, ben de bu şu şapkayı aldım. Hadi devam.
Devam, başlayalım. Başladık. Uuu, seni ilk aşağı düşüreceğim ben. Evet arkadaşlar, amacımız seni aşağı düşürmek.
Aa! Gel bakalım.
Hadi görüşürüz.
Aa, hadi be.
Hadi görüşürüz. Hadi.
Tekrar oynayalım. Bu ilk acemilikte tekrar oynayalım.
Evet. Acemelik. Hop.
Gel bakalım, gel bakalım.
Hop.
Aa!
Arkadaşlar ben bu oyunu hep oynuyorum ya.
Çık çık çık.
Ben de, bu arkadaşım daha yeni geliyor.
Hadi gel bakalım, gel bakalım.
Hop.
Hop.
Benim özel gücüm. Ninja da sadece bu özel.
Aa, dur bakalım, geri geleceğim, geri geleceğim.
Hadi. Hayır, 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 ben düşüyorum, ben düştüm ya, ben düştüm, sen kazandın.
Hadi hadi, gel gel gel. Evet. Ben havada kaldım.
Şurada mavi G G olursa sen, siyah G G olursa ben kazanıyorum. Evet, gel bakayım. Pilot. Benim avatarım çok güçlü.
Sana bir güç uygulayacağım buradan.
Hop, bu benim özel gücüm.
Hop.
Kar, kara şeyi alırsam böyle olur. Arkadaşlar böyle uçma da var. Oo, sen nereye düştün?
Abi. Dönünce ben de oradan kaydım ve düştüm.
Kaydın demek ha? Hop, görüşürüz.
Oy, düşme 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 düşme. Olamaz.
Arkadaşlar bir şey daha göstereceğim size. Arkadaşlar böyle yapınca uçabiliyorsun. Hop, hadi görüşürüz. Hop, oraya gittim ve güzel. Ben kazandım. Hiçbir şey yapmadım.
Olamaz ya, olamaz. Sen hiçbir şey yapmadan ben kendim düştüm. Çok basit kazandın.
<laughs> Hiçbir şey yapmadım. Arkadaşlar şu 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 oku şurada yukarı doğru çekerseniz yukarı gidiyor. Sana da söyleyeyim arkadaşım. Oo! Oo, <laughs> hiçbir şey yapmadım.
Olamaz, düşme.
Hadi görüşürüz. Havada durma.
Havada durma yapmaya çalıştım. Durmadı.
Bazen olmuyor. Hop görüşürüz.
Hadi geliyorum. Tekrar geliyorum.
Bu oyundaki en iyi şey katana.
Aa.
Şimdi şey bence şey, eşyalarımızı değiştirelim.
Tabii değiştirelim. Değişik eşyaları da izlesinler.
Ben bu sefer
Ben rengini değiştirdim. Aa, silahımı da değiştirdim.
ben şunu seçeyim ben. Nerede arkadaşlar? Arkadaşlar bu çok güzel ya.
Bu sefer kılıç seçtim. Şapkamı da değiştirmek istiyorum.
Oo, Iron Man şapkası.
Iron Man şapkası aldım. Kılıç Iron Man.
Rengini bence kırmızı yap.
Evet, kırmızıya çevirelim.
Kırmızı nerede?
Tamam. Hadi bakalım.
Dur, Ar Iron Man'in şeyi de var. Nerede o? Hmm, eh, Iron Man'in ateş şeyi de var.
Tamam, eldiven. Iron Man'in eldivenini aldım. Tamam.
Ben siyah Batman ışınlama cihazım.
Hadi bakalım. Ve başladık arkadaşlar.
Şuradan geç, şu portaldan geç.
Vay canına.
Şu portaldan geç.
Ha. Her yere.
Şu portaldan geçsene be.
Aha geçtim ama.
Oh hayır ya, kendi tuzağıma kendim düştüm.
Hayır.
Arkadaşlar bu böyle her yere portal, bir yere portal açıyor. Sen onu herkes şuraya.
Eğlenceli bir oyun. Ya, çok uçtum.
Aa!
Hadi ya. Hadi bakalım.
Portalı açtım. Geç şu portaldan.
Ya düşme düşme. Nasıl olur ya?
Ya arkadaşlar bunun amacı e, bir dur saldırma, sana göz arkadaşlar bize göstereyim, saldırma. Bak bu portalı buraya açıyor. Şimdi şu portalı açıyor, ışınlıyor. Mesela diyelim arkadaşlar. Vurma vurma. Ha, mesela ben dur. Şu denize açtım portalı. Sonra geldim. Sen bu yeşil portaldan geç.
Geçmeye çalışıyorum. Bir saniye. Geçeyim.
Dur olmadı. Ha, şimdi şu portalı şuraya açıyorum. Şu portalı da şuraya açıyorum. Durun arkadaşlar. Şimdi göstereyim arkadaşlar. Aa, aha düştüm.
Aha düştüm. Ya,
Düzgün bir harita seç. Durun arkadaşlar onu gösterelim. Biz düzgün bir harita seçelim. Şuradan düzgün bir harita var mı var mı? Düz bir harita lazım bize. Düz bir harita var arkadaşlar. Evet bu. Evet arkadaşlar bu, bu düz bir harita. Şimdi göstereyim. Mesela arkadaşlar ben buraya ışın açtım. Ben şimdi dur bir dakika. Ben şimdi buraya portal açtım ya. Ben de şuraya portal açtım. Hop sen oradan mesela diyelim burası düz bir yer olmasın.
hop. Evet.
Şu portal şu deniz, burası deniz sana. Arkadaşlar sen de şu portaldan geç. Mesela sen oradan geçince burası da deniz.
O oradan geçip diğer taraftan çıktım.
Evet, o, o, orada mesela deniz sanıp denize düşme.
Evet.
İşte bu da böyle. Ben eşyamı değiştireceğim. Daha güzel bir şey alacağım.
Tamam hadi.
Çok kötü mü? Sen değiştirmeyecek misin?
Yok, ben bunu beğendim.
Ben bu daha iyi bence.
Hop. Oh, ben bunu seçiyorum. Thanos'un Iron Man'i oldum. Çok değişik bir şey oldu. Değişik. Başlayalım. E, bu sefer e, en güzeli şudur. Nerede o? Ah, ah, bu. Bu sıra sıra iz, güzel güzel haritalar getiriyor. İstediği harita getiriyor. O benim de artık Thanos eldivenim var. Gel bakalım.
Gel bakalım, gel bakalım.
O hadi görüşürüz.
Ay, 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 ay.
Thanos'un gücü. Hadi görüşürüz.
Ay, ay, çık çık çık. Nasıl oldu?
Bu her
Zıplamaya çalıştım, şimdi zıplayamadım.
tabi zıplayamaz. Çünkü Thanos'un gücüdür. Püf, hadi görüşürüz. Demek Thanos'un gücüne karşı koymaya çalışıyor.
Olamaz.
Thanos'un gücüne karşı koyacaklar arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Ee, şimdi ben yeni bir şey seçeceğim yine. Ben yine yeni seçtim. Hmm. Arkadaşlar en güzel şey ya. Siz de bunu seçin. Sen de istemeyecek misin?
Ben rengini değiştirdim.
Bence sen bunu al.
Rengini değiştirsem. Tamam, bu, bunu yaptım ben.
Tamam. Sen de bu. Bunu al. O çok güzel.
Bozuk aldım ben.
Bozuk, bozuk öyle beni vuracak mısın?
Deneyeceğiz. Vay canına.
Vurma.
Vay canına, hadi. Aa, düşme aşağı, düşme.
Hadi görüşürüz. O taş.
Olamaz. Ah.
Arkadaşlar şimdi dur, düz bir harita çıkarsa. Ha dur saldırma. E, bu harita. Uh, bu u ko Minecraft. T N T mi var? Hadi görüşürüz.
Oo, P T N T attın ama bu- bana denk gelmedi.
Hadi. Oo, hadi görüşürüz.
Olamaz.
O, o neydi?
<laughs>
Yapışkan piston.
Evet.
Minecraft'taki yapışkan piston. Hadi görüşürüz. Hop yapışkan piston, yapışkan piston.
O, ben biraz uçayım ama tekrar geri gelmem lazım.
Hop ben o, o vücuduma bakın.
Olamaz.
Pro Heron Papi. Şimdi hadi görüşürüz. Bunu çok seviyorum ya. Hadi git bakalım. Git git. Hop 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 git. Seni essin o. Hadi görüşürüz.
Ay, arada kaldım.
O arada kaldın. Oo, hayır ezme beni. Beni eziyorlar az kalsın. Aa, beni ezdi.
Oh, seni ezdi.
Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Like atmayı, kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz. Tekrar.
Yeni bir videoda e, sizlerle yine buluşacağız. yirmi like gelirse bu videonun devamını çekeriz. Görüşürüz.